Arkadaşlar selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün e, support rolünde Blitzcrank oynuyorum. E, kanalda e, support karakterler olarak böyle diğer lane'lere göre çok az. Hani bir tane video var diye hatırlıyorum. O da sadece Seraphine videosuydu. E, ben dedim bir ikincisi olarak Blitzcrank'i e, çekeyim. Hem de kostüm de çıkmıştı bana kutudan. E, güzel oldu. Abi bu Miss Fortune keşke yardım etmeseydi ya. Orman dönmek kolay burada çünkü. Bir farm kaçıracak. Benim için sıkıntı yok. O konu. Ama yapacak bir şey yok. Hani adam düşünsün onu. Şöyle. Güzel. İyi aldık. Miss Fortune vursaydı keşke. Güzel, adamın iki vuruşu bile yetti. Ee, böyle e, aslında denemediğim çok karakter var. Oyunda tabii elliye yakın karakter var. Ee, zamanla onlar da teker teker gelecek. Hmm, bir daha aldım, güzel oldu. Bunu keselim. Keselim bunu. Kesemeyeceğiz bunu. Hmm. E, flashlarını aldık, şifalarını aldık. Gayet iyi. Bir sıkıntı yok. Şu anda gayet iyi gidiyoruz. Lane olarak. Blitzcrank'te sürekli Q atıp adamları çekmeye çalışacağız. Şu farmı keserse oradan bir oyun yapabilirim ben. Şu gibi. Ama işte farmı çektik. Bir oyun yapabilirdim orada ama e, başarılı olamadık. Güzel. Miss Fortune çok güçlü ya burada. Aşırı bir gücü var. Hmm, kesebiliriz bunu ya. Ben niye kesemiyorum? Aynen kesiyorduk yani. Ah yetmedi. Ah, sıçraya atamadım ama ölmedim galiba. Çok güzel. Çok güzel. Sıçrayı tam atarken orada bir Lux Q'su yedim. Ee, bir an atamayacaktım ama son anda böyle. Hani son anda atabildik. Gayet iyi. Güzel güzel. Bunu da atlattık, iyi oldu. Biraz lane'de itelim burayı da. Güzel oldu buradan çıkmamız. E bizim aslında base'lememiz lazımdı adamlar gibi ya. Biz boşa durduk burada biraz sanki ama. Sorun yok. Of! Ne çektim adamı be. Ama çok ince oradan böyle son pikselden böyle. Güzel aldık adamı.
Güzel. Lux'ın Q'sunu dodge'ladık. Benim Q geldi. Şöyle bir. Ha yok, bu sefer olmadı. Şöyle bir totemimi de atmak istiyorum aslında. Bir buraya atacağım. Ee, bir de tam şöyle şuraya atacağım. Master Yi'yi görelim. Tam gelirken. Miss Fortune base'e dönüyormuş. Biz de bir dönelim, eşya alalım. Şu zırhı bir alayım. Ezreal'a karşı. Çünkü buna tam para yetmeyecek. Onun da küçük eşyasını. Yo yetiyor, tam yetiyor. Çok güzel. Gayet iyi. Hem zırha hem de büyü direncine biraz daha e, dayanıklılığımız oldu. Ben de şöyle bir hızlanayım. Takıma bakalım. bir iki Orianna. E, bir sıfırda Yasuo'muz var. Aslında bu ikili kasarsa bir de Miss Fortune çok rahat maç kazanırız. Xin Zhao da çok güçlü. Hani takımda dört tane kesin hani böyle taşıyabilecek dörtlü var. Tabi oynayabilirlerse adamlar. Oo, şunları güzel dodge'ladık. Şuradan bir Lux'ı yok, göremedik. Kötü oynadık o kadar. Skill dodge'layıp öyle bir Q atılmazdı. Evet. M F ha, şey oluyor. Galiba yoğmaya gidecek. Hmm, çok hasar yedik de. Bütün hasarlarını attılar. M F şunu alsın. M F öleceksin ama. Tamam gel sen de. Aa, farm geçti önüne, tamam. Onu orada alsam var ya kesmiştik yani rahat. Da neyse. İlk level'larda biraz sıkıntı yaşayacağız ya. Ben de Lux olsa alırdık adamları ama yapacak bir şey yok. Biraz counter mücadelesi oynuyoruz. Ama sıkıntı yok. Oo, öleceğim ama. Çok az canım kaldı. Burada benim base'e dönmem lazım ama. Belki adamlar yanlış yapar diye bekliyorum. Hani ben ölürüm, Miss Fortune kill alır, o bana okey. Oo, tam aldım. Ama çok iyi be. Hani daha ne yapayım? Keşke onu da kesseydiniz, adam kaçtı ya. Ama o kadar güzel güzel Q'lar tuttuk. Güzel, onu da kestiler, gayet iyi. Miss Fortune öldü ama kill de aldı, sıkıntı yok. Tamam, burayı almamız iyi oldu ya. Burayı almamız iyi oldu. Eşyam da bitmiş, çok iyi. Şöyle canımı da doldurayım. Miss Fortune'la beraber koridora gidelim. Miss Fortune böyle küçük eşyalar aldı aldı, bitirmedi eşyayı. Anlamadım onu. Güzel ya, güzel. Gayet iyi. Şöyle Xin Zhao'ya yardım olarak bir hızlıca e, gidelim.
Hop. Güzel. Onu aldık oradan. Keselim bunu. Gayet iyi. Q yok da belki E'ye zorlarız da yok. Q yokken bir şey yapamıyoruz işte. Tabii. E de yoktu ora. Hani E ile gene bir tık böyle potansiyel var. Aa, bunu çektim de kimse yok ki. Ne yapacağız? Bunu çektim ama kimse yok yanımda. Ya bu oyunun tek kon bence şeyi harita kontrolü ya. Zinza hala orada durmuş bekliyor. Miss Fortune. Hani botta. Yani lig atladıkça tabii düzelecek ama oyunun başlarında bu sıkıntılar e, olacak ya. M F keseriz sanki. Ha, M F ölmüş. Tamam, güzel. Ben de öldüm burada. Hani belki kaçarım diye bir zorladım ama yok, olmadı. Kaçamadım. Yani ne desem bilemedim ya. Alabileceğimiz bir lane'di. Hala da alabiliriz. Pek bir sıkıntı yok. Güzel, M F'de eşyasını tamamlamış. Yasuo üç sıfır. Evet, Yasuo'dan beklenmedik bir performans. Gayet iyi. Şuradan da bir tane zırh eşyası alalım. Oo, Yasuo beş sıfır oldu ya. Güzel güzel. Yasuo kassın kazanır zaten. Adamın yedi bin sekiz yüz gold oldu. Karşıda da altı bin beş yüz en fazla. Kalido'da. Biz takım olarak öndeyiz ya. Şöyle bir Ezreal'ı yok. Kaçtı. O bir an duruyordu orada galiba. Mağazaya mı bakıyordu, bir şeye bakıyordu. Dedim o ara çekebilir miyim de. Yok. Artık Miss Fortune hasar bulması lazım ya. O kadar eşya aldı. Hmm. Şöyle. Yok. Kuleden iki hit yediğimizde kaldık orada. Ama Orianna bir tık daha böyle az ölse. Ama yok, Orianna ölmemiş. De iki dörtte. Pek iyi bir skor değil. Yani az daha ölse maç sonu çok vuracak bence. Çok güçlü maç sonları. Hmm, düşündüm o ara, dedim belki bir azıcık böyle gider diye geri de full gitti. Orada gene Q'yu ıskalamış olduk. Bravo M F, çok iyi. Ama bu adam beni tuttu yine. Hmm, kötü ulti. Ha, kes bunu M F, kes bunu. Yok, aa öldük. Güzel, Miss Fortune kesti. Devam.
Hayır ölmedim. Flash'ını aldık da öldük. M F orada çok vurdu bir anda ya. O hasarı tahmin etmedim. Bir de Kanosamış almasaydı keşke. İkinci Kanosamış mı alındı bilmiyorum da Miss Fortune'a. Hani burada yani bir ebedi daha iyi olabilirdi. Hemen koridorumuza gidelim. Yasuo da altı sıfır olmuş. Çok iyi. Orianna bir kez daha ölmüş. İşte Orianna biraz daha safe kalabilse
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
maç sonu zaten taşıyacak. Bir de Yasuo şimdi öldü, adama nazar değdi ama gene de kesti ona rağmen. Onun bir ebedisi bitsin taşır zaten ya. M F tek başına mı gitti oraya?
Rakip katledildi.
E, keşke biraz bekleseydi ya.
Baronla şok ortaya çıktı.
Ama çekemedim.
Rakip
Güzel, güzel kestik bunu da. Orada bir tık kötü oynadım ama yine de kill aldık. Gayet iyi.
Rakip katledildi.
Güzel güzel takım killleri de çıkarmaya başladı. Ee, güzel bir e, skorla oyunu kapatacağız büyük ihtimal. Takım olarak. Ee, bu arada yeni başladığım hesapta da bronz üç oldum. Ee, galiba bu maçtan sonra da bronz iki oluyorum. Hani yavaş yavaş yükselmeye devam ediyorum. Ya yeni başladık tabii bu hesabı. Ee, Yasuo beni görürse buraya oynarız. Aynen, Yasuo görürse beni buraya oynarız. Çok iyi. Hadi Yasuo. Gayet iyisin. Çok iyi. Aa, önümde bir farm varmış. Ben onu görmedim ya. Evet, biraz üzücü oldu benim adıma. E, ben bir base atacağım. Yasuo da dönsün bence. Yasuo ebediyi bitirmiş mi? Yok. Yasuo bir ebediyi bitirsin bence. Base'e dönsün. Büyük ihtimal parasını biriktirmiştir. Orada kill de aldı. Hani tek taşır bence. O Yasuo tek taşır yani. Miss Fortune da topladı. Güzel. Takımda herkes bir topladı ya. Herkes iyi oynuyor şu an. Orianna da topladı bayağı. Güzel, gayet iyi. Orianna'ya yardıma gidebilir miyim? Giderim giderim. Ölmedi Akali, iyi. Hasar vurmuş galiba, kovalıyor adamı. Lux geldi, ben de geldim. Sıkıntı yok. Çok iyisin. Ha yok, yetmedi, hasar yetmedi.
Takımından biri katledildi.
Evet, benim hasarım yetmedi arkadaşlar.
Buraya kadar.
Hemen üst tarafa doğru bir gidelim. Miss Fortune da geliyor. Güzel, Miss Fortune ebediyesini de tamamlamış. Miss Fortune artık çok vurur ya. Zaten çok güçlü bir karakter. Hani o eşyalarla da vurur yani.
Takımından biri katledildi.
Hmm, Yasuo artık azıcık bizle beraber oynasa bir tık maçı rahat kapatırız. Biz de mid'e doğru dönelim. Bizimkiler daldı ya. Alıyor galiba. Ama biz de gidince alır büyük ihtimal.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Ah be, o da flash attı. Miss Fortune var da çok hızlı ya. Hemen gitti adam oraya.
Rakip katledildi.
Güzel. Şuna şeyi bastım. Yavaşlatmayı. Kalkanı da bastım. Devam. Hop çektim adamı. Oo, görünmezken çektim adamı. <laughs> Harbi görünmezken adamı çektim ya. Güzel güzel, gayet iyi. Ezreal da bir deneyeceğim. Aa, tam çekerken şey oldu. Durdu bir an. Ben durdum, ne olduğunu anlamadım. Güzel, iyi kaçtık, iyi kaçtık burada. Orada Akali görünmezken çektim ya. Harbi. Orada komik bir görüntü oldu. Ezreal görme beni. Çok iyi. Güzel güzel. Bakalım orada keser. M F kesti onu ya. Kesmesi lazım.
Takımın ejderi katletti.
Yok, kesemedi, ölecek ama orada ya. Evet, Yasuo da koşuyor, ben de koşuyorum oraya. Yasuo'nun ne yapmak istediğini anlamadım pek ya. Ben burada tamam, burada ben hatalıyım da. Hayır, bir, orada ejderi aldın tamam.
Son nefes.
Yani yukarı nereye çıkıyorsun da? Hani Xin Zhao'la beraber baron alacaksınız diyeceğim. Hani çok zor. Yani pek anlamadım ne yapmak istediğini orada.
Altında.
Hemen Miss Fortune'a doğru gideyim ben de. Orada Shyvana var. Yani bir yardıma. Gidelim hızlıca.
Alt kule saldırı altında.
E, tamam, bir baron deneyebiliriz ya takımca. Aynen, bizim takım girdi. Miss Fortune'da bizim de gitmemiz lazım oraya. Çünkü ikisi alamaz o baronu. Hadi ben de geldim, bir deneyelim. Ben tanklayayım burayı. Ama oraya da sen gidersen bu bize çok vuracak. Ölecek, öleceğiz biz.
Rakip katledildi.
Çaldırdık mı?
Takımın Baron
Yok tamam. Sıkıntı yok o zaman. Çaldırıyorduk bir an. Ben de şaşırdım bir an, adam geldi. Bir de hiç görür, görünmeden geldi. Korktum bir anda yani. Tepki veremedim orada. Bir ara sustum. Sadece barona vurdum. Yani orada bir komik bir pozisyon oldu aslında ya. Ama Miss Fortune orada satacak büyük ihtimal.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ya Yasuo az biz de gezin artık. O Master Yi kesecek seni sürekli ya. Master Yi de çok kastı.
Orianna da yok. Orianna'nın gelmesi lazım. Orianna'sız pek bir şey yapamayacağız büyük ihtimal. Şu Zinza'ya gidelim yardıma. Akali'ye. Akali ölmez ama galiba. İkilemde kal. Burada olma ihtimali var mı? Yok. Tabii yok. Ben boşa bekledim. Şöyle bir denedim de olmadı. Ya orada normalde beklemem de normal şartlarda. E, niyeyse bir bekledim orada ya. Durdum. Belki olabilir diye, baitlemiş olabilir diye beni ama. Yok. Adam iyi oynadı. İyi sıyrıldı bizden. Şuradan hemen öyle adam alalım. Sonra ne alacakmış? Sonra bakalım. Cehennem maskesi. Güzel. Karşıda büyü direnci var mı? Lux'ta Akali var. Evet, işimizi görür. Hop. Ah, Ezreal'ı çekmiştim. E'yle kaçtı. Şu Master'ı keselim bir. Tamam, güzel. Burada oyunu... Şu an kazanan hareketti bu ya. Bu oyunu kazandıran hareketti bize. Gayet iyi. Zinzao da iyi girdi.
Rakip katledildi.
Maçı kazandık neredeyse. Aynen, bunu da keselim. Hop. Şöyle kalkan da basayım takıma. Ben niye flash attım burada? Heh. Güzel güzel. Ya maçın başından beri bunu yapsaydık bence beş kişi oynayabilseydik rahat kazanacaktık. Biz maçı uzattık ya. Hani yoksa çok kolay bitebilecek bir maçtı. Orada attım Q'yu görmediniz arkadaşlar diye umuyorum. Hani bu maçı çok rahat kapatırdık. Ama biz kendimiz uzattık. Yani nedenini de ben de bilmiyorum. Şu anda da büyük ihtimal bitti maç ya. Şöyle ben çekeyim, bende kaldı. <laughs> Harbi bende kaldı. Gel ölmeyeyim burada. Güzel. Gayet iyi. Ee, arkadaşlar elimden geldiğince size Blitzcrank'i göstermeye çalıştım. Ee, kanalda da çok e, support karakteriyle oynadığım video yoktu. Ee, bir yenisi eklenmiş oldu. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim.